Bu e, belediye başkanımız oradan bize bir taktı ondan sonra. Hatta Batı Siyat'ın başkanını telefonla aramış. Rahatsızız, ne yapacağız, ne edeceğiz? Biz de oradan e, yönetimde genel sekreterdik. İstifa ettik arkadaşlarım, çok kıymetli arkadaşlarım var, zarar görmesin diye. Buradan gür sesle söylüyorum. Son üç ay Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar bana mobbing yapmasın. Bak, aldığım bir tek memnun olduğum kesim çağrı merkezi. Geçen de gittim, ziyaret ettim. Dört buçuk senedir ya bir kere sesini yükselsinler. Gittim, o, dedim kaç kişisiniz? On kişi. E, meşhur kahvemizden götürdüm. İkram ettim, teşekkür ettim. Bir tek Osman Gazi Belediyesi'nin <clears throat> çağrı merkezinden memnunum. Onun haricinde hiçbir e, biriminden memnun değilim. Çok hızlı geçeyim. Ondan sonra tabii buyurun.
Bu araya ben bir cümle koyabilir miyim muhtarım?
Tabii.
Evet değerli konuklar, program akışımız hızla ilerlerken muhtarımız Mustafa Süleyman Çitavuzlar Mahallesi geneli ve özel, Bursa'ya özel bazı aldığı ve alamadığı hizmetlerden bahsederken özellikle ismi geçmiş değerli büyüklerimiz, belediye başkanlarımız, muhtarlarımız ya da muhtar adaylarımız ya da sözümüzün, cümlemizin nereye dokunuyor ise telefon numaralarımız alt tarafta yazıyor gördüğünüz gibi. Bizlere bir telefon kadar yakınsınız. Sizlere olası durumda söz hakkı doğarsa bizler burada sizlere bir telefon kadar yakın olduğumuz için Sayın Mustafa Süleyman cevaplamak için stüdyomuzda hazır. Yanlış anlaşılma olmasın. Şeffaf, doğru ve ilkeli yayıncılık anlayışını benimsediğimiz için Bursa'da Medya hem muhtarlarımızın hem belediye başkanlarımızın hem de konuşmak isteyen herkesin yanında.